Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü nokta. Neyin üçüncü noktası? Geçen dersimizde riyaya insanları sevk eden esbabın Kastamonu lahikasından e, bir mektuba başlamıştık. E, üçüncü nokta, yani riyaya insanları sevk eden üç sebep zikretmişti. Onları okumuştuk. Sonra üçüncü noktada kalmıştık. Vazife-i diniye itibariyle nâsa hüsnü kabul ettirmek. Tabi bu mektubun tamamı Kastamonu lahikasında. O yüzden hani birinci, ikinci nokta orada. Burada riyaya insanları sevk eden esbab kısmını almış sadece ve üçüncü noktayı almış. Vazife-i dini itibariyle nâsa hüsnü kabul ettirmek. O makamın iktiza ettiği yüksek tavırlar. Diyelim hocadır, imamdır, vaizdir veya işte hizmette işte ders okuyan veya temsil özelliği yüksek olan bir durumu var. E, elbette o e, hani makama layık olan bazı tavırlar, yüksek tavırları göstermesi gerekir. Ve vaziyetler hodfüruşluk ve riya sayılmaz ve sayılmamalı. Sayılmamalı ama bir şartı var. Şartı ne? Meğer o adam o vazifeyi kendi enaniyetine tabi edip istimal ede. Hani geçen derste de bahsettiğimiz, yani kim olursa olsun, vaiz, hoca, işte nur talebesi fark etmez. Yani kendi adına yapıyorsa işte bu sohbeti, işte vaizi, ne bileyim dinle alakalı meseleyi veya dersi veya hizmeti, e, o zaman enaniyetine tabi ediyor. İşte o zaman o tavırlar hodfuruşluk e, ve riya sayılabilir. Ha, öyle değilse gerçekten hani o hizmeti ifa etmek için, Allah'ın rızası için veya işte insanlara manen, dinen faydalı olmak için yapıyorsa elbette o makamın iktiza ettiği tavırları göstermesi gerekir. Hani e, Üstada yirmi ikinci lemada da var ya, yani dilencine hizmet etti. Yani elbette ben ulumu imaniye ve Kur'aniye hizmet ediyorum. Bu e, yani hizmetime, bu vazifenin kutsiyeti nispetinde bende bazı yüksek tavırlar, haller var. Bunlar hodfuruşluk değil. Orada da söylüyor hatırlarsanız. Yani dilencilerle mi arkadaş olayım diyor. Yani ne yapayım diyor yani. Yani sizin isteğinizi yerine getirmek için manasında. Meğer o adam o vazifeyi kendi enaniyetine tabi edip istimal eder. Evet, bir imam imamet vazifesinde tesbihatları izhar eder. Yani açıktan yapar, değil mi? İsma eder, duyurur. Hiçbir cihetle riya olamaz. Namaz kıldırıyor çünkü, imamlık yapıyor. Fakat vazife haricinde o tesbihatları aşikara halklara işittirmeye riya girebildiği için gizlisi daha sevaplıdır. İşte bu tarz ibadetlerin mesela e, hani gizli olması, mesela sünnetlerin evde kılınması veya nafilelerin hani çok insanların görmemesi, özellikle nafilelerin dinimizde daha uygun. Fakat bu mektubun başında, burada yok hani konu çünkü ihlasla alakalı olduğu için o kısmını almış Zübeyir abi.
Yani şöyle bir noktayı da zikrediyor üstadımız. Tahattür ederseniz on üçüncü şuada da hani ben evrat okurken nöbetçiler iş, işitiyorlardı. Hani acaba riya olur mu gibisinden bir tereddüt geçirdim diyor ya üstadımız. Şimdi öyle bir zamanda yaşıyoruz ki işte sünnetler terk edilmiş, şairlere ehemmiyet verilmiyor. Yani sünnetlerin sünnet seniyye işte sistemli bir hücum var medeniyet tarafından, süfyaniyet tarafından. Yani böyle bir zamanda bir sünnetin şerafetini göstermek, yani onu izhar, açıktan yapmak da bu zamanda hani önemli bir şey. Ama meğer ki o adam diyor yani bütün bütün eğer riyakar değilse, fıtraten riyakar, hani fıtratını boza boza riyakar bir hale gelmemişse, yani açıktan yapması sünnet de olsa bir manayı, yani onu teşvik ediyor üstad. Çünkü başkaları ondan ders alır, ibret alır, bir intibaha gelebilir gibi bir mana var. Şu çok çok önemli. Ben derslerde burayı, yani ders okuduğum zamanlarda yani e, burayı çok nazara veririm. Çok kıymetli bir cümle. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri. Yani Risale-i Nur'un, yani bu ifadeyi malumunuz üstadımız çok kullanır. Risale-i Nur'un hakiki talebeleri, hakiki şakirtleri. Yani demek ki buradan hani hakiki olmayanlar da var, hakiki olanlar var. Yani has, işte tam ihlas, tam tesanüt, tam sadakat şartlarına haiz olan e, şakirtler olarak anlıyorum bunlar. Çoktur bunlar elhamdülillah. Biz de onlardan olmak için yani gayret etmeliyiz. Yani niyetimizi o şekilde, yani hakiki şakirt. Yani Risale-i Nur'un hakiki talebesi olmak zaten bu asırda en büyük, yani kutbiyetinde, fevkinde bir makam zaten diyor ya Üstad. En kıymetli şey. Ama hakiki talebe olmak. E, o da işte esası nedir? Yani ihlası kazanmak, enaniyetten tecerrüt etmek, Risale-i Nur'daki hakikat ve marifetullah'a tam teveccüh etmek, tam sadakatle, uhrevi bir bağla Risale-i Nur'a bağlanmak gibi ve tesanüt. O da çünkü işin esası ruhu. Yani bunlar olarak ben hani külliyata baktığımda anlıyorum. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde dinin neşredilmesi, imanın hükümlerinin neşredilmesi bir. İki, ittiba sünnetteki ibadetlerinde, ittiba sünnet, değil mi? Süfyaniyet madem sünnet-i seniye ve şair Ahmediye'yi tahrip bir esas yapmış, e, onun mukabilinde tamir vazifesi gören nurani cemaat ve cemi, cemaatin de sünneti ihya etmesi, ittiba sünnetle bu da. Sünneti ihya etmekten kastedilen yani böyle lafla alakalı bir mesele değil. Yani yaşayarak, değil mi? Sünnet-i seniye bahislerine baktığımızda üstadımızın adaplara bile, yani yemek, içmek, giyinmek, yani onlara bile ne kadar önem veriyor, ticaret vesaire. Yani adap kısmı, hani nevafil, ibadetle alakalı kısmı geçtim. Farz ve vacip zaten onları yapmak zorundayım ama esas tahşidat yirmi dördüncü sözde de üstadımız hani adap kısmı. Çünkü oradan tutmadıkça hani sünnet-i seniyeye iştiyak manası, o şuur yerleşmiyor.
Evet, ittiba sünnetteki ibadetlerinde ve üçüncü olarak içtima, içtinab-ı kebairdeki takvalarında. Ha, demek ki Risale-i Takva mektubu Kastamonu Lahikası yüz kırk dokuz. Değil mi? Risale-i Nur şakirtlerinin bu, bu zamanda en mühim vazifeleri e, günahlara karşı takvayı esas tutup davranmak gerektir. İçtinab-ı kebair. Çünkü müştahiyet, müştehiyat nefsaniye tahammüm etmiş. Günahlar umumileşmiş serbestçe. Yani o zaman yüz diyor üstad. Adım başına yüz günah. Şimdi bin milyon oldu yani. Hakikaten de. E, o yüzden de takva, içtinap niyeti. İçtinab-ı kebairdeki takvalarında Kur'an hesabına vazifedar. Neden? Çünkü Risale-i Nur bu asırda kıyamete kadar kalbi külli vicdanın umumi tamir ve tedavi etmek vazifesi Risale-i Nur ve şahs-ı manevisine ve onun talebelerine verilmiş. Veya işte e, iman ve Kur'an hesabına manevi mücahedede Mücahid-i Ekber, asliyet ve külliyet noktasında Risale-i Nur'un bir temsili var. Ezelden bir hani e, Allah'ın takdiriyle olan, lütfuyla, rahmetiyle olan bir mana. Yani Kur'an şakirtleri diyor ya. Çünkü Risale-i Nur e, hakiki şakirtlerini, Risale-i Nur'u iş, iş, ihtiyacını hissederek e, iştiyakla okuyanları doğrudan doğruya Kur'an'a birinci derecede, birinci tabaka şakirt yapıyor. O yüzden de Kur'an'ı, hani Hulusi abinin Barlı Lahikası'ndaki mektubunda var ya, üstadımızın gösterdiği yol doğrudan doğruya Kur'an'ın cadde-i kübrasıdır. Hizmetten kaçmayalım, fütur getirmeyelim. Kur'an'ın yolu, Kur'an'a hizmet. Hakikat-ı Kur'aniyenin bu asırda Risale-i Nur olarak tezahürü. Yani bu mana hani e, çok kıymetli bir mana. Ben de hep söylüyorum. Yani üstadımız Risale-i Nur'u külliyatın müteaddit yerlerinde Risale-i Nur kelimesini kullanırken yani büyük oranda Kur'an'la bağlantılı olarak zikrediyor. Kur'an'ın dersi, Kur'an'ın icazı manevisi, Kur'an'dan gelen Kur'an'ın hakikati sürekli Kur'an'a nispet ederek ki işin esası odur. Risale-i Nur'un kıymeti de zaten kutsiyeti de Kur'an'a mensubiyetinden, ona mükemmel bir ayna olması, tefekkür aynası olması, hakikatlarını izhar etmesi, tılsımlarını keşfetmesi, manevi ve ilmi cihetle onun sırlarını, esrar-ı Kur'aniyeyi beyan etmesi noktalarından geliyor. Risale-i Nur talebeleri Kur'an hesabına bakın. Ne kadar büyük bir mazhariyet. Kur'an hesabına vazifedar. Yani şu bunu bir düşünelim. Ya ben Kur'an hesabına, hani kendimizde Risale-i Nur dairesinde hem görelim, görmemiz gerekir bir cihetle ama hem de e, yani emin olmayalım. Yani olmayabilirim acaba, ümitsizliğe düşmeden yani liyakat kazanmak noktasında işte ihlas, uhuvvet, sadakat, kanaat, takva, ameli salih, e, uhuvvet, tesanüt. Şey, ihlas, uhu onu söyledik. İhlas, uhuvvet, sadakat, kanaat, e, ameli salih, takva. Bunlarla. Bunlarda terakki ederek. Evet. Kur'an hesabına vazifedarız. Kur'an hesabına. Ne kadar büyük bir şeref, ne kadar büyük bir mazhariyet.
İnşallah riya olmaz. Yani senin neşriyatı dinin, sünnet-i seniyye ittiban, adab bile olsa, işte mesela takva, mesela bunu gösteren, sosyal hayatta gösteren veya üniversite hayatında gösteren kardeşler, mesela takvaya dikkat eden, bakın her zaman e, yani başkalarının da değil mi, e, dikkatini çekmişler, takdirini, tahsinini. Zaten meleklerin, ruhanilerin, ehli hakikatin o zaten çekiyor da, yani onlar takdir ediyor, alkışlıyor da, ama bu noktadan da ciddi bir tebliğ oluyor. Mesela diyeyim işte Taife-i Nisa'yla şey yapmıyor, sınıfında konuşmuyor, yani edepli, ondan sonra iffetine dikkat ediyor, işte gözü haramdan şey yapıyor, iş, iş hayatında değil mi işte Taife-i Nisa'yla işte böyle seviyesiz bir şeye girmeye zaruret olmadan konuşmuyor, buna benzer faize bulaşmıyor vesaire. Bakın ne kadar kıymetli. Bunları Kur'an hesabına biz demek ki, Kur'an'ın emirleri çünkü bunlar. Ha bunu yani şu, burada şöyle bir nokta var. Yani gözden kaçırmayalım bunu. Yani biz evet takva bizim veya ameli salih, sünnete ittiba ve dinin emirlerini, erkan-ı imaniyeyi neşretmek. Namazdır, işte tevhiddir vesaire. Bunlar zaten bizim hani bizim hani kul olarak dünyaya gönderilmemizin yani gayeleri ve hikmetleri. Ama aynı zamanda Kur'an hesabına da biz bu noktadan da bu yaptığımız takvadır, ameli salih, Kur'an hesabına umum bir yönü var. Yani sadece bizimle alakalı bir mesele değil. Kur'an, senin takvan, senin sünnete ittiban ne oluyor? Kur'an hesabına geçtiği için bakın kıymet, yani kutsiyeti, kıymeti, umumiyeti ne oluyor? Artmış oluyor. Bir daha okuyalım. Risale-i Nur'un hakiki şakirtleri neşriyat-ı diniyelerinde ve ittiba sünnetteki ibadetlerinde ve içtinab-ı kebairdeki takvalarında, ha demek ki bizimle alakalı bir mesele değil sadece bu. Kur'an hesabına vazifedar olduğun için Kur'an hesabına geçiyor. Kur'an hesabına vazifedar sayılırlar. İnşallah riya olmaz. Meğer ki bakın yani Üstad hani tam hani belaatın düsturları var ya, unsurul belattı, tam onlara göre yazıyor. Kayıtları koyuyor, şeyleri koyuyor, hiçbir suale e, şey kapı bırakmıyor yani. Meğer ki Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünyevi için, Allah korusun, en tehlikeli. Yani Nur dairesinde en zararlı konu bu. Risale-i Nur'a başka bir maksadı dünyevi için girmiş ola. Dünyevi bir maksat için Risale-i Nur dairesinde derse geliyor vesaire. Yani bunlar hani Risale-i Nur dairesi tabii meşakkatli bir daire olduğu için yani yoktur veya yok denecek kadar azdır ama yani her türlü insan her yerde her zaman olabilir. Biz kendimize bakalım. Yani kimseyi itham etmeyelim. Ama hani bizim acaba yani burada hani şöyle de düşünmeyelim sadece. Yani dünyevi maksat ne olur? İşte çevre edinmek, iş, para, öyle değil. Mesela teveccüh, işte statü, konum, e bunlar da maksadı dünyevidir. Maddi menfaat, lojistik destek, Ya bak bunlar, bunları da düşünelim. Evet. Başka bir mektuba e, geçiş oluyor. Onu da okuyalım inşallah. yedi dakikamız var. Bismihi Subhanehu aziz sıddık vefadar ve şefkatli kardeşlerim. Vefadar. Hani vefa gavrı inidama çekildi diyor ya muhakematta. E, Sıddık vefi bu zamanda yoktur diyenlere sizi örnek gösteriyorum. Hakikaten vefa çok çok azalmış. Bütün kıymetli değerler gibi çok kıymetli bir mana. Şefkatli kardeşlerim, iki gündür Afyon hapishanesinde, şimdi üçüncü hapis bu. Ve şartları da çok ağır. İki gündür hem başımda hem asabımda tesirli bir nezle ağrısı var. Böyle hallerde bir derece dostlarla görüşmekten teselli ve ünsiyet almaya ihtiyacım içinde. Acip tecrit ve yalnızlık vahşeti. Yani eski üstadın beyanına göre söylüyorum. Şu anda kanunları bilmiyorum. on beş gün normalde tecrit. Çünkü sağlıklı fıtri bir şey değil. Yani tek başına hapsetmek bir küçük bir hücrede. Yani üstadımız bütün hapis boyunca yirmi ay, on ay şu kadar hep tecritte. Tamamen kanun dışı. E diyor ya işte acip tecrit. Yani hiçbir kanuna, hiçbir insafa sığmayacak şekilde acip tecrit ve yalnızlık vahşi. Vahşet zaten yani vahşi hayvan diyoruz ya. Vahşet yani yalnız yaşayan, kimseye ihtiyaç hisset, hissetmeyen, müstani olan demek zaten. Yalnızlık vahşeti. Vahşet zaten yalnız demek. Yalnızlık demek. Vahşeti beni sıktı. Neden? E çünkü üstadımız bile bakın ya sizinle kardeşlerimle görüşmeye ihtiyaç hissediyorum. Teselli ve ünsiyet almaya nihayetinde beton değil, demir değil. O da bir insan. Onun da duyguları var. Onun da hani işte acziyeti var, fakriyeti var. Yani sonuçta o da e, fıtri olarak insaniyetten gelen değil mi? Birileriyle görüşmek, kardeşleriyle, dostlarıyla görüşmek, onlarla konuşmak istiyor. Ama yok, yasak. Böyle bir nevi şek, böyle bir nevi şekva kalbe geldi. Neden bu tazip oluyor? Yani hani Eskişehir'i anladık, Denizli'yi anladık da bu ne yani? Hani üç sene sonra, dört sene sonra bir daha. Bu tazip oluyor. Hizmetimize faydası nedir? Hani ister istemez gelmiş yani böyle bir soru. Yani neden bu kadar çok? Bunun bir faydası bize, hizmetimize, Risale-i Nur'un neşriyatına var mı? Bakın bu da ihlasla alakalı. Hala ihlastan gidiyoruz konu. Yani bütün yönlerini Zübeyir abi toplamış. Zaten Üstad ihlası kıracak, ihlası kazandıracak her dersi vermiş bize. Kırabilecek her türlü durumla alakalı da mektup var. Ama her türlü durumla, külliyatta. Siz bu şiddetli, bu sabah kalbe ihtar, bakın ihtarat, ihtarat bu mektup, ihtar. Bazı mektupları üstadımız kendisi yazıyor. Bir ihtiyaca binaen veya bir mana geliyor ama bazıları ihtar. Bu da ihtar, ihtarat. Siz bu şiddetli imtihana girmek, şiddetli bir imtihan bu yani. Öyle biz buradan masal gibi konuşuyoruz yani. Ucu bir dokunsa bize feryat ederiz belki. Ve inceden inceye sizi kaç defa altın mı bakır mı diye miyenge vurmak.
ve her cihetle sizi insafsızca tecrübe etmek. Yani haşa burada yani hani makamları karıştırmamak gerek. Yani insafsızca kelimesini Cenab-ı Hakk'a nispet etmemek gerekir. İnsafsızca burada işte gardiyan, e, savcı, kabine, onlar kastediliyor burada. Haşa. Allah için böyle bir şey düşünülemez. Çünkü onun her tasarrufunda rahmet, hikmet, adalet, rububiyetin tecellileri vardır. O yüzden buradaki insafsız kelimesi insafsız insanlara bakıyor yani. İnsafı olmayan insanlara bakıyor yani. İnsafsızca tecrübe etmek ve nefislerinizin hisseleri ve desiseleri var mı yok mu? üç dört eleklerle elenmek. Yani ben kendim, hani tabii bunlar biraz hususidir, herkes kendi müşahede eder. Ama ben bu üç dört rakamının yani çok da böyle hani rastgele üstadın ifade ettiği bir rakam. Çünkü külliyatta öyle bir mana pek yok. Yani bir nur talebesi yani bence üç veya dört kere ciddi olarak, ciddi ama yani öyle ufak tefek zaten her an imtihandayız da. Yani böyle kırılma noktası, kaybedip kazanmak, sebat edip etmemek, kopup kopmamak gibi. Yani sanki e, oluyor gibi yani. Hani imtihan oluyor, eleklerden geçiyor gibi anlıyorum ben yani. Hani böyle öyle düşünüyorum, öyle yani öyle bir şeyim, gözlemim var tabiri caizse. üç dört eleklerle, üç veya dört müteaddit, yani hayatın müteaddit dönemlerinde eleklerle elenmek. Halisane sırf hak ve hakikat namı olan hizmetinize pek çok lüzumu vardı ki kader-i ilahi ve inayet-i Rabbaniye müsaade ediyor. Şimdi musibetler, Afyon hapsi tesadüf mü? Yok. İnayet-i ilahiyenin kaderin müsaadesiyle, tanzimiyle olan bir şey. Onlar esbab. O insafsızlar hani bahane, sebep. Peki neden kader müsaade ediyor? Hem de inayet-i Rabbaniye. Ya inayet diyor bakın, yani hapis. Hapis ya, şiddetli hapis. Kendisi üstadımızın tecritte acip bir ağrıları, hastalıkları var. Buna inayet diyor. Neden? Çünkü Risale-i Nur, yani bunu hani bunu bir anlasak ya çok değerli, kıymetli bir şey bu yani. Hani nur talebeleri, nur dairesine gelenler, yani girenler, derse gelenler. Ya Risale-i Nur sırf imani ve uhrevi bir hakikat. Hak ve hakkaniyet ve rıza ilahiden başka hiçbir maksadı olmayan. Yani ulviyeti, tesiri, kıymeti, kutsiyeti buradan. Zaten kıymetli bir hakikat. Ama bu elmasken şişeye dönebiliyor işte. Şişeye çevrilebiliyor. Bunları görüyoruz. O yüzden de sırf hak ve hakikat namına olan, Nasıl olacak? Çünkü birinci imtihan, ikinci imtihan, üçüncü imtihan hala talebeleri sebat ediyorsa, hani kaçmıyorsa, bırakıp gitmiyorsa, o zaman demek ki burada ne var? Burada yani bütün dünyası canı cananı pahasına verilse ucuz düşen bir hakikat var ki bu kadar yani çorbadan, yakıcı çorbadan ağızları yandığı halde bu talebeler bırakıp gitmiyorsa, sebat ediyorsa bunların hiçbir dünyevi menfaati, hiçbir dünyevi maksadı olamaz. Allah bunu tam göstermek için böyle müsaade etmiş yani bu hapislere. Yani Sıddık Denizli mektuplarında da var ya on üçüncü şah. Sıddık fedakarlar mütereddit sebatsızlardan, halis ve muhlisler benlik ve menfaatini bırakmayanlardan ayrılmak için bu imtihana girmemizin işte birkaç sebebi var diyoruz. O yüzden de bu imtihanlar ne yapıyor? Tasfiye ediyor, eliyor. İşte böyle dünyevi menfaat, işte nefisperest, mütereddit onlar eleniyor. Keyfiyet muhafaza ediliyor. Keyfiyet, kıvamı yani kıvam. Risale-i Nur'un bir kıvamı var. Hizmetin bir kıvamı var. O bozulmaması lazım. Onu da Allah böyle umumi imtihanlarla, hususi imtihanlarla buna benzer ne yapıyor? Çalkalayarak, eleyerek Cenab-ı Hak bu kıvamı muhafaza ediyor. Ama aynı zamanda dışarıdaki insanlar için de şöyle bir mana işte. Aa, demek ki bu öyle bir hakikat ki bu insanların hiçbir menfaati olamaz. Bu kadar zahmet, bu kadar hapis, bu kadar meşakkat, değil mi? Hiçbir şey pürüz bırakmıyor Cenab-ı Hak. Yani şüphe acaba. Çünkü avam ehli imanın iman hakikatlerini tereddütsüz ders alması çok önemli bir şey. Yani Risale-i Nur talebelerinin en önemli temsil etmeleri gereken nokta harice avama karşı tereddütsüz. Yani onlarda bir tereddüt meydana getirecek bir hal, bir davranış olmaması lazım. İşte bu hapislerde ne oluyor? Tam net bir şekilde bu uhrevi hak ve hakkaniyet için bir hizmet. Başka türlü darmadağın olur giderler de devam etmezdi bu, bu hizmet diye. Bunun için kader-i ilahi müsaade ediyor. Zaten izah ediyoruz Üstad, boşuna konuştuk. Çünkü böyle meydan imtihanda inatçı ve bahaneci, insafsız mı? Zaten insafsız demişti ya. İşte burada da biraz izahı var. İnsafsız muarızların karşısında teşhir edilmesinden herkes anladı ki, yani ona düşman olanlar da anladı ki, hiçbir hile, nereden yardım alıyor, ne yapıyor, maksadı nedir, gizli bir cemiyet midir, hiçbir şey yok. Tertemiz, net, pürüzsüz, safi, halis. Hiçbir hile, hiçbir enaniyet, hiçbir garaz. Bakın enaniyeti hiç atlamıyor üstad. Hiçbir enaniyet de yok bu işte. Olmamalı. Hiçbir garaz, yani bir maksat, başka bir maksat, bir hedef. Hiçbir dünyevi ve uhrevi ve şahsi menfaat karışmayarak Tam halis hak ve hakikatten geliyor. Eğer perde altında kalsaydı, yani bu hapisler olmasaydı, biz kendi kendimize bir şeyler yapsaydık perde altında çok manalar verilebilirdi. Bize çok şüpheler takabilirlerdi. Daha avam-ı ehli iman, çünkü Risale-i Nur bakın, avam-ı ehli imanın imanını muhafaza etmek, hatta tahkiki yapmak vazifesi diyor Emirdağ Lahikası'nda. Biz, bizim Risale-i Nur talebelerinin vazifesi. Avam-ı ehli imanı sürekli düşünüyoruz üstad. Yani onlardan kopuk öyle öyle değil yani. Evet, Risale-i Nur'a hizmet eden onlar az, önemli ama o veçeyi hiç kaç tane onunla ilgili mektup var. Nasıl ders alırlar, nasıl Risale-i Nur'dan istifade ederlerle alakalı. Daha avam-ı ehli iman itimat etmezdi. Belki bizi kandırırlar der. Ve havas kısmı dahi vesvese ederdi. Belki bazı ehli makamat gibi kendilerini satmak, itimat, itimat kazanmak için böyle yapıyorlar diye daha tam kanaat etmezlerdi. Şimdi imtihandan sonra, özellikle de üçüncü Afyon imtihanından sonra en muannit vesveseli dahi teslime mecbur oluyor. Yani neye teslime? Risale-i Nur hizmeti, imani bir hizmettir, Kur'an'ı bir hizmettir, dünyevi bir maksat yok, başka bir garaz yok. Hak ve hakkaniyet adına yapılan talebelerinin hiçbir menfaati yoktur, dünyevi, uhrevi, şahsi. Bu tam netleşmiştir diyor yani. En muannitler, avamı da havası da bunu gördü ve anladı. O yüzden de kader ve inayet ilahiye bizim bu şiddetli imtihanlara girmemize müsaade etmiş diyor üstad. Teslime mecbur oluyor. Zahmetiniz bir, karınız bindir inşallah. Risale-i Nur dairesindeki ihlası muhafaza etmek ve göstermek noktasında karınız bindir inşallah. Said Nursi, Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.